Merhaba seyahat severler. Bugün hayal ettiğimiz en uzak destinasyonlardan birine bir göz atalım. Uzay, evet, doğru duydunuz. Gelecekte tatil planlarınızı uzayda mı yapacaksınız? Gelin birlikte keşfedelim. Uzay turizmi günümüzde bilim kurgu filmlerinden çıkıp gerçeğe dönüşen bir konu haline geldi. Elon Musk'un SpaceX, Blue Origin ve diğer uzay şirketleri insanların dünyanın ötesine gitmelerini sağlayacak projeler üzerinde çalışıyor. Gelecekte bir uzay gemisine binip dünyayı aşan bir yolculuk yapmak mümkün olabilir. Ay, Mars ve diğer gezegenlerde konaklama imkanları bile düşünülüyor. Ancak bu lüks deneyim tabii ki herkesin erişebileceği bir şey olmayacak. Uzay turizmi sadece gezegenimizi keşfetme arzusu değil, aynı zamanda yeni teknolojilere, enerji kaynaklarımıza ve bilim alanındaki gelişimlere de katkı sağlayabilir. Ancak uzay turizminin çevresel ve etik sorunlar da göz ardı edilmemeli. Sizce gelecekte uzay tatil yapmak ilginizi çeker mi? Yoksa genelsel destinasyon yollar mı daha cazip? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Eğer uzay turizmi hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.